Merhaba arkadaşlar, Foodie'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en sağlıklı mutfaklarından biri olan Tayland mutfağından deniz mahsullü bir tarif yapacağım. Genel olarak Tayland mutfağı deniz mahsulleri ve taze baharatların en güzel sentezlendiği tariflere sahip. Bunlardan biri olan zencefil ve mantar soslu buharda çuprayı bugün sizlerle birlikte pişireceğiz. İyi seyirler dilerim. Bir küp zencefili ince ince şeritler halinde kıyalım. dört diş sarımsağı ince ince kıyalım. Orijinal tarifte Asya'ya özgü olan shiitake mantarı kullanılmaktadır. Türkiye'de bu mantarı belli aralıklarla gross marketlerden bulabilirsiniz. Temin edemezseniz istiridye mantarı ile aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. Mantarları ince şekilde doğrayalım. Bir adet büyük boy çupranın dış ve iç yüzeyini iyi bir şekilde temizledikten sonra aynı ölçüde çukur bir tabağa yerleştirelim. Ardından buhar makinesine ya da süzgeçli bölmesi olan bir tencerede yaklaşık yirmi beş dakika pişirelim. Buhar tencereniz yoksa aynı yöntemi yarıya kadar kaynar su dolu olan büyük bir tencereye süzgeç aparatı yerleştirip balığınızı üstüne koyun. Ardından buharı dışarı vermeyecek şekilde üzerini bir kapak yardımıyla kapatıp pişirebilirsiniz. Balığımızın sosu için bir çay bardağı tavuk suyu. Ben soya sosunu tuzlu sevmediğim için light soya sosu kullanıyorum. iki yemek kaşığı soya sosu. bir yemek kaşığı istiridye sosu. Yine bu sosu da büyük marketlerde bulabilirsiniz. bir çay kaşığı toz şeker. bir çay kaşığı tuz. bir yemek kaşığı pirinç şarabı. Bunun yerine pirinç sirkesi veya beyaz şarap kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı susam yağı. Tüm malzemeyi karıştıralım. Tavamıza bir yemek kaşığı ayçiçek yağı dökelim. Hemen ardından doğramış olduğumuz zencefil ve sarımsağı ekleyelim. Güzelce soteleyelim. Ardından mantarlarımızı ekleyelim. Son olarak tavamıza yapmış olduğumuz sos karışımını döküp ardından bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Taze soğanlarımızı aynı büyüklükte ölçülere bölüp ardından ince ince şeritler şeklinde kıyalım.
Doğradığınız ince şeritleri soğuk su dolu bir kabın içinde bekletin. Bir adet kırmızı biberi ince şekilde doğrayalım. yirmi beş dakika yoğun buharda pişirdiğimiz balığımızın suyunu süzelim. Ayrıca balığımızdan elde ettiğimiz bu suyu balık çorbası yapımında kullanabilirsiniz. Kaynatıp kıvam verdiğimiz sosumuzu balığımızın üzerine dökelim. Soğuk suda beklettiğimiz taze soğanlarımızı balığımızın orta kısmına görselliğine güzellik katacak şekilde yerleştirelim. Son olarak kırmızı biberlerimizi güzel bir şekilde yerleştirelim. Sunumunu bitirdiğimiz balığımızın kapağını kapatıp yaklaşık otuz saniye daha tencerenin içinde bekletelim.